Adam ikinci kat ranzam. Sarım güzele benziyor. Bakın. Ar-Ge çalışmamız böyleydi. Kağıt serdik. Serdiğimiz yerle sermediğimiz yer arasındaki fark karşı karşıya. Aslında yan, yanaklara bakınca da görebiliyoruz sarmayı. Aslında o da sardı. Ama sanki kağıt altındaki biraz daha fazla sardı. Daha düzgün sarmış gibi. Yani ben öyle gözlemliyorum. Bakın aynı oda. Bir taraf kağıtlı ve sarım çok güzel. Üçüncü kat da aynı şekilde. Buranın üçüncü katına baktığımızda evet, burada da sarım var. Yanaklara baktığımızda da görebiliyoruz. Beyaz alçı hastalığı N G B yüz bir ile öldü herhalde. Sönmeye başladı. Bir gün daha bekleyeceğim sönmesini. Daha sonra Cabir hocamın dediği gibi dört yüz dört ile yüz bir verip toprağa sereceğim. Evet, bakın iki taraflı karşılıklı bakalım. Evet.